Evet, neredeyiz?
Tekelti.
Duyamadık. Neredeyiz?
Tekelti. Bunu siliyoruz.
Hazır. 1, 2, 3. Sağ olun. Sizin de kutlu olsun. Aleykümselam başkanım. Tebrik ederiz.
Tebrik ederim. Tebrikler.
Devam edelim yukarı doğru.
Tebrik ederiz.
Tebrikler.
29 Ekim Zafer Bayramı, Cumhuriyet Bayramı.
Hazır abi, yukarı devam edelim.
Her şeye rağmen güzel.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Tebrik ederim. Emeğinize sağlık, tebrikler.
Merhabalar Üstad.
Tebrikler.
Ben tebrik ederim.
Bro. Tebrik ederim.
Tebrikler.
Gelmiyor mu? Gelsin. Zirvedeyiz şu an, hadi. Kardeşim selamlar.
Tebrikler.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Tebrikler hocam.
Maşallah. Yarısını bitirmiş bile.
Buradan geçelim, buradan geçelim lütfen. Tebriklerinizi kabul edin.
Teşekkürler.
Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler.
Esra hadi.
Tebrik ederim. Elim biraz kan benim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bravo, bravo, bravo. Harika, harika, harika. Evet, hemen bir duygu düşünce alalım kısa bir.
Hocam harika. Muhteşem ama çok zor.
Vazgeçmeye değer miydi sence?
Değmez.
Harikasın. Tebrikler.
Çak.
İlk tecrübe mükemmeldi.
Harikasın.
<laughs> Bir de olsa yine gelirim.
Tebrik ederim. Evet, bugün tarih 29 Ekim 2021 Cumhuriyet Bayramını kutlamak için 25 kişilik kafilemizle Tekelti Dağı zirvesindeyiz. Birazdan İstiklal Marşı'nı okuyacağız ve buradan bütün dağcı dostlarımıza, Ulu Önder Atatürk'e ve sporculara selamlar göndereceğiz. Takipte kalın. 29 Ekim 2021 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında dağcı arkadaşlarımızla birlikte Tekelti Dağı'na zirve yaptık. Bu zirvemizi Ulu Önder Atatürk'e ve aziz şehitlerimize armağan ediyoruz. Herkesi İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum. 2, 3.
Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten solacak o be milletimin yıldızı parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak.
Atma kurban olayım. Çehrenin en azı hilal, kahraman ırkıma bir güne. Bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra yaraklıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet'in ilan edildiği tarih. Bütün dağcılara selam olsun.
Bravo Oğuz Hocam.
Gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. La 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 la. Sevgili yer gök
Sert
adımlarla
her yerindesin. Sevdiğim
Sevgiler, selamlar.